Merhabalar arkadaşlar, bugün videomuzda Brawl Stars'lı bakın. Görmüş olduğunuz gibi Brawl Stars'lı şeyi alacağız. BİM'de, benim gittiğim BİM'de 19 liraydı, bakalım. İçinden hediye falan çıkıyormuş. O Colt çıktı arkadaşlar. Colt'un silgisi çıktı. Bakın. Lan bu iki yönlüymüş. Diğer tarafta da bakıyoruz. Rico'nun silgisi çıktı arkadaşlar. Bunda figür, yuvarlak oyuncaklar falan neyim çıkıyormuş. Bana ikisi de silgi çıktı. Dur, dur bakalım arkadaşlar. İçine biraz daha karıştıralım. Belki tek değildir. Arkadaşlar başka yokmuş. Bakalım şurada ne yazıyor. Sürprizin var. Sürprizin var. Capito ile Brawl Stars macerası seni bekliyor. Paketi aç. Brawl Stars figürleri, top oyuncakları veya silgilerinden birini al. Bende biri değil iki tane çıktı silgilerden arkadaşlar. Figürleri şu. Leon. Oyuncakları şu. Yuvarlak şey. Adı neydi bakayım. Top oyuncak şu. Şu da silgi arkadaşlar. Şurada elimde var silgisi. Ama ben arkadaşlar bunu kullanmayacağım. Bunu neden kullanmayacağım diyorsanız arkadaşlar bu benim için çok değerli. <laughs> Bayağı değerli yani. Bir tane alayım. Bayağı güzelmiş Brawl Stars. Bende yok arkadaşlar. Telefonumun sürümü kaldırmıyor. Telefonun cihaz yetmiyormuş. Ne bileyim neymiş. Neyse olsun. Canımızın sağlığı arkadaşlar. Arkadaşlar eğer figürleri ve şu oyuncakları görmek istiyorsanız isterseniz bir tane daha alayım. 19 liraymış zaten. Umarım başka çıkar. Neyse daha fazla yemeyin. Yani Max, yani gizli mezli efsanevi falan çıkar diyorum ama Süper Ender Rico'yla Ender Colt çıktı. Olsun, canımızın sağlığı.
Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirim çanına ister dokun ister dokunmayın arkadaşlar. Öyle geliştirici videolar atmıyorum diyese. Ama yakında güzel videolarımız gelecek. Yorumda yazmayı unutmayın. Böyle paket açılımları gelecek kanalımıza. Bakın. Ya başka yok mu ya? Figür falan çıksaydı ya. Arkada da yazıyor bu arada arkadaşlar. Brawl Stars. Bak burada Dynamike, Carl falan var. Tiki, Sprout, Belle. Burada Belle gözükmüyor ama. Şunlar neymiş bir bakayım arkadaşlar. Neyse bakalım. Arkadaşlar burada herhalde hesaplaşmayla elmas kapmaca yani haritalara benziyor. Şurada da bir şey yazıyor. Ha, bu da şey ürünün talimatları falan filan. Burada kolda benzer Mortis var. Crow var. Neymiş benzetemedim. Herhalde şey ya bu. Byron, Poco, Colette ve Mr. P. Arkadaşlar sürümü yetenler ister Brawl Stars'ı yükleyebilir. Şeyden, Play Store'dan veya App Store'dan veya Huawei'nin kendi Play Store'u falan var, ondan yükleyebilirsiniz. Bir de şuna bakalım da burada da aynı, sadece El Primo falan var. Bakın burada da aynı. Yani talimatları vermiş. Bakayım burada ne yazıyor? Link Friends. Link Friends falan yazıyor. Arkadaşlar haydi görüşürüz. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Böyle paket açılımları gelecek. Haydi görüşürüz. Bay bay.